Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese selam, ben Watcher, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine harika bir bölümle karşınızdayım. Neden harika bölümle karşınızdayım diyorum her videoda diye bir arkadaş bunu bana sormuş. Çünkü her video birbirinden daha da güzeldir. O yüzden <laughs> sizlere böyle bir giriş yapıyorum. Bu arada videoya geçmeden öncesinde bana bir like atın. Daha doğrusu kanala bir like atmayı ve aynı zamanda videoya kanala like atamazsınız zaten. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada açıklamadaki ve kanalın açıklamasındaki linkten de oyunu indirip aramıza katılabilirsiniz. Evet, bugün Saber oynuyorum. Saber'le ufak ufak arkadaşlar e, dolaşım koridoruna geldim. Normalde aslında ben X koridorunda Dyrroth oynayacaktım. Ancak e, Dyrroth pikledi adam ve otomatikmen diğer lane'lerde dolunca bir tek bana dolaşım kaldı. Dolaşımda Saber'le oynamaya karar verdim ben de. Evet, güzel. İlk kill'imi aldım bu arada. Çok fazla zorlamayacağım. Ee, bu arada base'e gidebilirim. Ama ne yapayım? Base'e de gidebilirim, gitmeye de bilirim. Şu an bu koridordaki adamın birazcık direncine bağlı bir durum. Diğer adam gelene kadar birazcık da oyalanabilirim. Orada H P doldururuz zaten. Evet, geldi zaten kendisi de. Şöyle bir atladım ufaktan. Birkaç skill atıyorum. O ışınlanla kaçtı oraya. Şurada biraz şansımı zorlamak istiyorum. Alıp çıkabilirsek güzel olacak. İkinci skill'i de yemeden derken ikinci skill'i de yedim. Üzgünüm, <laughs> kaçamadım. Neyse, en azından orada iki asist yaptık. Oo, düşmeyecektim bu kadar kolay dostum. Yapma lütfen. Çıkıyorum yukarıya doğru şimdi. Hadi bakalım. Bir burada ulti aç, ulti aç, ulti aç. Ultimi açamadım. Evet. Abi yukarısı üç kişi şu an atlamaya değecek gibi değil gerçekten. O yüzden bir şey yapamıyorum. Birazcık adamın can çalması lazım buradan. <gasps> Oh my goodness. Kaçabilirsem harika olacak. İşte bu. Çok iyi. Adım takviye geldi şu anda. Hadi bakalım birazcık daha zorlayalım. Canım çok az. Canım çok az olmasa çoktan gidip fight'ı bitirecektim ama canım çok fazla az. O yüzden bitiremiyorum. Yine patates olduk bu arada, iyi mi? Arkadaşlar Saber'i çok fazla main oynamadığım için biraz alışmam gerekiyor. Geldim fight'ın olduğu yere tekrardan atladım. Hadi dostum, bendesin sen. Abi bu ne ya? Irz düşmanı gibisiniz ha. Bir, bir, bir rahat verin ulan. Ulan bir rahat verin ulan. Ben de bu sefer. Kaçarı yok. İşte bu. Bu arkadaşı da ben alacağım şimdi.
Bir minyonları itelim kule altına doğru. Bu burada oyalansın. Birazcık kuleyi bitirmek lazım. Çünkü bu tarafta kule bizi çok fazla zorluyor. Ben şurada adamları bekleyeceğim. Evet, gelen bir tane enayi var. Dostum az kule altından geriye çık. Zaten kuleyi de kesemedik. Çek onu buraya. Çek onları buraya. Kaçayım abi. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok orada. Sen de gidip keriz gibi öldüğüne göre benim orada durmamın bir anlamı yok şu anda. Kutsal öpücük Nick'e bak. Morgana Gladi. Yukarıya doğru çıkalım bakalım. Tekrardan. Üzgünüm dostum, üzgünüm. Yardımcı olamıyorum şu an. Hadi. Minyonlar gelsin. Minyonlarla beraber kuleye doğru birazcık gideceğim. Şu an altıyım. Wow, kucağıma düştü. Görüşürüz dostum. sekiz seviyede biraz can yakmaya başlarım. Ona doğru zaten bu maç biter diye düşünüyorum. Böyle adamlar da gelmeden şu kuleyi biraz ittirirsem çok güzel olacak ki geldi direkt. Lanet. Arka alana doğru birazcık kaçıyorum. Midi böyle itebilirsem şimdi güzel olacak. Hazır adamlar yukarıdayken. Lan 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 takıldım. Ah, konuşurken daldım, gerçekten gidiyordum. Bir an minyonlar kırmızılar bizim minyon sandım. Adam geldi ya. Kötü oldu. Ben kuleyi itecektim ne güzel. Ama girerim buna. üç iki bir bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Çok iyi. Şimdi bu kuleyi de aldık. üç kişi yukarıda. Biri ölü, biri kayıp zaten. O biri de gelse burada iki kişiyiz. Patates ederiz. Kanka çok iyi bir ivme yakaladık ama ben bu canlı daha fazla zorlamayacağım. Yukarıya doğru dönüyorum çünkü yukarıya doğru sıkıntı var. Yukarıda çok fazla bastırdılar bizimkileri. Evet, ben buradan bir giriyorum. H D M H D full focus. Biraz kontrol. Ben gelene kadar fight bitti gerçi ama neyse. Burayı da biraz zorlayabiliriz. Şu an dört kişileri yok Ronin. Açabiliriz bu kuleyi bu arada onlar doğana kadar. Gerçi geldiler ama birkaç tane vurmamız sıkıntı olmayacaktır. Muhtemelen doğunca ilk bize gelecekler. Dediğim gibi doldu. Kuleyi aldık. Burada bir kaçabilir miyim bilmiyorum. Dediğim gibi bilemediğim bir şeyde de muhtemelen <laughs> ölüyorum. Burada bizi iyi ezdiler bu arada. Yediler bizi. Yediler ama çiğnemeden tükürdüler yani. Öyle bir muhabbet oldu şu an burada. Ama şu an güzel. Yani oyundaki bütün neredeyse kulelerini açtık. Bir tek iç kuleleri kaldı. Son hat. Burayı da çok rahatlıkla yarayacağız. Bu maçta win gibi duruyor. Tabii oyunun kaderi her an ne noktaya evrilir onu bilemiyorum. Bizim adam iyi zorluyor yukarıda tek başına bu arada. Hemen ona takviyeye gidecektim ama geç oldu artık. G G oldu. Kurabiye gibi yediler onu.
Alalım şuradan bunu.
Aynı amaç.
Bunu ortadan yollayın sonra.
Geçmişte bana yapılanları
Evet, midde adam var ama benim şu ormanı biraz almam lazım. Ormanı bak unutuyorum, çok geride kalacağım seviye olarak. Bak adam on iki, ben on level'ım mesela.
Anılarımı istediğin kadar
Orman biraz X P'si lazım bana. Kendim hızlıca level almam lazım. Geride kaldığım için sıkıntı oluyor bu sefer. Şurada yine fight var. O fightsız bir ortam. Geri çıkalım buradan. Onu zorlayamam oraya.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Evet, şuradan kendimi bir on bire atmam lazım. Aldık bu maçı da. Bu maçta win. Birazcık daha relax'a çektim oynamamı. Şu ormanı temizleyeyim. Yukarıya doğru gideyim.
Geçmişte bana yapılanları unut.
Zaten maç bitiyor artık. Bununla beraber on iki olurum. Olamadım.
Anıları ele geçirmek.
<laughs> on iki olma gayretinde on iki olamama çabam peki. Şuradan red'i alayım da öyle geçeyim yukarıya. Bunlar istediği gibi fight'ı döndürsünler şu an, yapacak bir şey yok. Yani jungle gibiyim şu an Saber'le. Dolaşım koridorundaki jungle gibiyim. Şuradan goleme de kayıp yukarıya doğru kaymaya başlarım. Tek kuleleri kaldı bu arada. Birazcık oyunun seyri azıcık keyiflensin diye rolantide takılıyorum. Şunu aldık, yukarıya gidelim bakalım şimdi bir ufaktan. Şimdi kafama gelecekler, bir ultiyle başlangıç yaparım ben buna. Şurada bir şov. Bu kadar hızlı tüketmeyin beni ama, bu kadar hızlı tüketilemem ben ya. Abi çok fena eritiyorlar. Çok hızlı eritiyorlar beni. Çok geri kaldım. Adamlar on dört, on üç, ben on ikiyim. Beni bekleyin, bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin. Beni bekleyin. Emmoğlu beni bekle emmoğlu. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Watcher sundu. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.